Videoya başlamadan önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan ordusuna ait birliklerin farklı cephelerdeki muharebelerde avantajlarını sürdürdüğü bildirildi. Azerbaycan ordusu, Dağlık Karabağ'da 27 Eylül'de başladığı operasyonda, 4 kent merkezi, 3 kasaba ve 190 civarında köy ile bazı önemli tepeleri Ermenistan'ın işgalinden kurtarmıştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ordusunun 9 köyü daha Ermenistan'ın işgalinden kurtardığını duyurdu. Aliyev, Twitter hesabından, Muzaffer Azerbaycan ordusu, Cebrail'in Hüdaverdili, Kurbantepe, Şahveredli ve Hubyarlı, Zengila'nın Aladin ve Vecneli, Kubadlı'nın Kavdadık, Memır, Mollalı köylerini işgalden kurtardı, yaşasın Azerbaycan ordusu, Karabağ, Azerbaycan'dır, paylaşımında bulundu.